Üzücü bir akşam. Çok değerli, bence çok değerli iki puan kaybettik. Ama maçın ilk yarısındaki oyuna göre e, bu kayıp normaldi. Fakat ikinci yarısındaki oyun, istek arzu, düşündüğümüz şeylerin oluşması, kaçırdığımız penaltı, bize oyunun dönmesi, skorun da gelme şansı oyun bize verdi. Fakat bugün olmadı. Bazen e, böyle oluyor. E, çok böyle oyun içerisindeki detaylara e, değinmeme gerek yok. İstatistiklere bile değinmeme gerek yok. Bugün ne olursa olsun kazanmamız gereken bir maçtı. Özellikle böyle bizi bekleyen, çoğu takım bizi bekliyor. Buralarda daha üretken, daha yeteneklerimizi e, tekrar edecek ve e, daha kaliteli işlerin çıkması gerekiyor. Bugün e, çok istediğimiz gibi geçmedi açıkçası. Ama ikinci yarı için istek arzu, oyuncularımın isteği arzusu, düşündüğümüz şeylerin gelişmesi, oluşması değerlendiremedik. E, Antalyaspor'da tebrik ederim. Bir puan aldılar. Biz ama iki puan, çok değerli iki puan kaybettik. Şimdi hafta içi kupa maçı var. Hafta sonu yine tekrar çok e, güçlü bir takıma karşı deplasmanda oynayacağız. Maç maç e, gitmek zorundayız. Yani oyun olarak başımız önde değiliz. Dik, e, dik bir şekilde ayrılıyoruz ama daha kaliteli işler çıkartmamız gerekiyor.
Hocam, hakem kararları ile ilgili yorumunuz olacak.
E, garip gelecek sana belki ama e, ben hakemin sahanın içerisindeki penaltıları izlemedim. Bir şey söyleyemem. Onlar da VAR'dan zaten geri geldiler. E, ama genel hatlarıyla ambiyanstan hiç e, bugün hoşnut değildim. Hiç hoşnut değildim.
Teşekkür ederim.
Nedeni de şu,
Lütfen.
yani bekleyen takımların zamanı geçirme, kale avut, avut atışları özellikle ilk yarı, ikinci yarı çok fazla oldu. Çok fazla duruyor oyun. Herhangi bir faul de bize, rakibe fark etmiyor. Oyunu durdurmak isteyen takım durduruyor. Ee, evet, saat işareti yapılıyor ama çok böyle ger- gerçeğe çok yakın olmuyor maalesef. Bu sadece bu maç, bu maç için değil ama bu maçta o beni rahatsız etti açıkçası.
Teşekkür ederim.
Güne Bakış Gazetesi Ezgi Ak. Hocam siz sık sık e, maç içerisinde anlardan bahsedersiniz. Anların oyunu dersiniz. Bugün Trabzonspor açısından en olumsuz an neydi sizce?
E tabii ki yediğimiz gol yani. Yediğimiz gol ve kaçırdığımız penaltı iki tanesi. Ama biz Trabzonspor olarak oyunu doksan dakikayı böyle tarif edemeyiz. Evet, tarif etmemeliyiz. Evet, istatistikler ortada, oyunun kendisi ortada, yapılanlar ortada ama özellikle yetenekli oyuncularımızın biraz daha ön plana çıkması lazım. Yani evet, e, Yani bu istatistiklerin daha fazla olması lazım. Büyük takımlar açısından. Baksa giriş gayet makul. Deplasmanda geriden gelmişsiniz, bu şans gelmiş size. Ya penaltı golü olmuş olsa belki o, yani biraz daha rahatlayacaktık. Önde olmuş olsak rahatlayacaktık ama dediğim gibi üretkenlikte bu ilk maçımız değil. Yani üretkenlikte özellikle ön bölgede üretememe, daha az üretme, daha iyi üretirsek daha iyi olacak hissiyatı takımımda var. Dolayısıyla bunu geliştirmek için ne yapıyoruz? Çalışıyoruz. Bazen oyuncuların yerlerini değiştiriyoruz. Bazı mevkileri değiştiriyoruz gibi gibi gibi. Ama bu bizim bir sorunumuz. Bu net. Bugün anlarla ilgili de söylediğim gibi yani bir basit bir geri pası kayma diyelim. O da hata demeyelim. İşte talihsizlik. Nasip, yapacak bir şey yok. Yani başımız dik, devam etmek zorundayız.
Hocam Muçi bugün oyunda, Adem Akalan Demirören Haber Ajansı.
Bir kendinizi tanıtır mısınız?
Muçi bugün fazla oyunda yok gibi gözüküyordu. Ee, üretkenliği yoktu geçtiğimiz haftalara göre. Ee, bir de zaten transfer dönemindeyiz. Bir kiralık sözleşmesi var. Sezon sonunda sözleşmesini almayı düşünüyor musunuz?
Şu an o bizim gündemimizde yok. Ee, şu an tek gündemimiz olan oyuncuların performansı, takımın performansı. Bugün Muçi'nin doğal yerinde oynatmadık açıkçası. Daha çok santrafor ve santrafor arkası on numara gibi daha böyle kendini rahatsız ediyor. Kullandığımız anlar oluyor ama bu maçın planımız başka bir şeydi. Bugün de e, evet sadece o değil. E, takım içerisinde yine savunmadan birkaç oyuncuyu iyi diyebiliriz. E, orta sahada zaten iki altılarımızı kullanma şeklimiz biraz değişti. E, onlarla ilgili biraz olumlu ama ön bölümde üretmekte daha cesur, daha üretken olmak zorundayız biz. Bugün olmadı yani.
Evet. Başka soru?
Umut Nayır'la ilgili de yeni, yeni aldınız Umut Nayır.
Evet.
Ee, yeni bir transfer. Bugün de oyuna soktunuz. Değerlendirmeyi değerlendirir misiniz? Umut Nayır değerlendirir misiniz?
Neyi değerlendireyim?
Yani yeni transferiniz bugün sahaya sürdüğünüz beklediklerinizi sahada sergiledi mi, gösterdi mi?
Daha yeni transfer dedin ya, bugün geldi. Bugün de oyunun doğallığında oyuna soktuk. Uzunlarla oynadığımızı söyledik. Dolayısıyla bugün de o da elinden geleni yaptı ama e, sadece Umut Nayır değil, tüm oyuncularımın performansının daha fazla olması lazım.
Haber T S Ali Çil. Transfer sezonunun bitmesine yaklaşık bir hafta var. Birçok futbolcu hakkında transfer iddiaları gündeme geliyor. Bu iddialar futbolcuları etkiliyor mu? Transfer sezonu kapandıktan sonra nasıl bir takım bizi bekliyor?
Vallahi onu bilmiyorum, etkiliyor mu? Bizim öyle bir etkilenecek durumumuz yok. Bu oyuncular değerli oyuncular, e, istenilen oyuncular. Bu yeni bir şey değil. O, bayağı bir süredir oyuncularımız izleniyor ve isteniyor. Sadece bizim oyuncular arasında değil. Artık dünyada her maç, her oyuncu, her anı istatistikle tutulan, e, rakamlara dökülen, as, asla hiçbir yerde karanlık bilgi bırakmayan bir sistemin içerisindeyiz. Dolayısıyla oyuncular bunu biliyor. Bunları Gündeme gelmesi bazen e, absürt yapılan haberler oyuncuların kafasını karıştırabilir mi? Ben böyle bir ihtimal vermiyorum. Çünkü e, istek arzu e, yani üst seviyede ama sadece problem biraz daha e, biraz daha böyle e, özgüven diyebiliriz. Bu da bize kalıyor. Biraz daha fazla tekrar etme e, diyebilirim. Eh, diğer sorunu
Transfer sezonu kapandıktan sonra nasıl Trabzon?
bizim evet yani bizim e, normalde takımımızın e, belli bir potansiyeli var diyoruz, diyoruz, diyoruz. Bu potansiyel bugünkü maçta da aynı şekilde ortaya çıktı. Ee, özellikle top bizdeyken oynamaya çalışan bizim gibi takımlarda biraz daha e, ön hat daha üretici olmak zorunda. Bu tekrarlar olmak zorunda. Bugün bu çok fazla olmadı ama buna rağmen e, yani şu maçta çok rahat üç puan kazanabilirdik gibi geliyor bana. Penaltı atmış olsaydı. Geldi o fırsatlar yani.
Kartal Oğuz A Spor. Ee, hocam özellikle Trabzonspor zirve yarışında iddialı bir konuma gelmeye başladıkça rakip takımlar daha bir motive oluyorlar Trabzonspor'a karşı puan almak için. Ligin ilerleyen haftalarında bunu bir e, dezavantaj mı yoksa doğru kullanıldığı takdirde avantaja çevrilebilir mi?
Ya her, her yani son iki haftada gördük, e, puan kayıpları yapan takımları da gördük, yarışın içerisinde olmaya çalışanlar. Maçlar kolay olmuyor. Bu işin psikolojik tarafı var tabii. Ama biz bu konuda e, psikolojik açısından bir sorun yaşadığımızı düşünmüyorum. Oyunlarımızda genelde üç aşağı beş yukarı temelde sorunlar çok net gözüküyor. Bugün de aynı şeyler. Ee, yani rak- rakiplerimizin hemen hemen hepsi bize beklemek durumunda kalıyorlar. Ee, bazen şans buluyorlar ki bu onları bazen galibiyete taşıyor. Bazı maçlarda yaşadık bunu. Ama çoğu zaman da işte buradaki gibi hata yapıyorsunuz, gol oluyor. Sonra gol atmak için çaba sarf ediyorsunuz. Bazen maç dönüyor. Döndü, üç puan aldığımız maçlar var. Onu da söylemek lazım. Bazen kaybedeceğimiz maçlar bizim lehimize döndü. Bugün aslında daha rahat bize dönecek maç bugün dönmedi. Ee, elimizden gel, geleni yapmadık diyemem bu maçta. Özellikle ikinci yarı. Ee, en azından kafamızda düşündüğümüz hem değişikliklerle beraber, oyuna yaptığımız şeylerle beraber, oyuncuların isteğiyle beraber ama biraz daha e, üretme, işte o opsiyonları daha doğru değerlendirme, o bizim için önemli.
Son bir soru sorayım. Hocam maça gelirken bir taraftarlar ya da bir münferit bir olaydan dolayı otobüsünüz taşlandı. Konuyla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Böyle söyleyeyim, herhalde bir çocuk attı. Çok önemli bir şey değil. Yani bu tip şeyleri camiaların birbirlerine böyle karşı kışkırtmaya gerek yok. Bir, bir çocuk herhalde üst geçidin üstündeydi. Çok önemli bir şey değil.
Teşekkür ederiz hocam.
Evet.